Günahın altında hiç kimse kalamaz, bu vebalın altında hiç kimse kalamaz. Eğer siz odalara güvenmiyor, odalardan bunu alıyorsanız alabilirsiniz. Ama bunun yerine mutlak surette bir denetim mekanizmasını kurmanız gerekiyor. Bütün belediyelere buradan sesleniyorum. Belediye başkan adayları var. Onlar da seçildikleri zaman yapılan zemin etüt raporlarını hiç değilse yapı denetim içerisinde <coughs> jeoloji mühendisi olmadığı için olana kadar yine odanın denetiminden geçirmesini istesinler. Belediyeler bunu istesin diyorum.
Hı hı. Semih Bey, Trabzon bir deprem bölgesinde midir? Yani Trabzon'da bir deprem olur mu? Olursa Trabzon'da en çok hangi mahalleler bundan etkilenir?
Evet, özür dilerim.
Rica ederiz.
Şimdi Trabzon deprem bölgesi mi? Şimdi bildiğiniz gibi <coughs> bizim Karadeniz sahile yakın bir yerdeyiz ve 4. derece deprem bölgesindeyiz Trabzon. Karadeniz içerisinden geçen bir Karadeniz fayımız var. Kafkas fayı var, Trabzon fayı var. Bunların çakıştığı noktalar var ki 10-15 kilometre ileriden Karadeniz fayı geçmekte. Şimdi çarpıcı bir şey söyleyeceğim size. <coughs> Biz şimdi Trabzon'da deprem olmaz. Kimse bilmiyor. Erzincan'da oluyor, biraz sallanıyoruz. Elazığ'da biraz oluyor, biz biraz sallanıyoruz. Fakat olmayacak diye bir şey yok. Neden? 1968 yılında Bartın'da meydana gelen bir bu Karadeniz fayı bizim Karadeniz'in kuzeyinden geçiyor. Ta Bartın'a kadar gidiyor. Oradan da Gürcistan'a gidiyor. Yani Gürcistan'dan Bartın arasına bir fay hattı çizin. Bu canlı bir fay. Bu nereden geçiyor? Bizim 10-15 kilometre açığımızdan, denizimizden geçiyor. Bu bilimsel olarak kanıtlanmış. TPO'nun, işte Türkiye Petrol Anonim Ortaklığı'nın içerisinde var. Zaten Karadeniz'de işte petrol arıyorlar, şey yapıyor. İşte bu faylarından dolayı arıyorlar. Şimdi 1968'de Bartın 4. derece deprem bölgesinde. 1968'de bir deprem oluyor ve Bartın'ı 1. derece deprem bölgesi yapıyoruz. 6.6 şiddette bir deprem oluyor. O zamana kadar aynı Trabzon gibi 4. derece deprem bölgesiydi. Yapılarımız 4. derece deprem bölgesine göre, onun etkisine, onun ivmesine göre yapılmış yapılardı. Yani işte 4. derece deprem bölgesinde yapılan bir bina ile 1. derece deprem bölgesinde yapılan bir bina arasında farklılıklar vardır. İşte 1. derece bölge ise orada demir daha kalın kullanılır. İşte temeller ona göre şekillenir, daha güçlü olur. İşte kolonlar 3'e 3 ise işte 40'a 40, işte 3'e 3 ise 4'e 4 yapılır. Gibi bunun inşaatının yapmış olduğu bir takım uygulamalar vardır. Bunlar teknik konulardır.
Şimdi bu Bartın bunu yaşamış. Biz de yaşayabiliriz bunu. Yani o zaman burayı ki fay buradan da geçiyor. Hatta 6-7 ay önce, işte Kasım ayı mıydı, Ekim ayı mıydı? Gürcistan'da da aynı fay üzerinde de yine bir deprem oldu. 5.3 şiddetinde. Şimdi inanır mısınız, şu anda 5 şiddetinde bir deprem olsa Rize yerle bir olur. Neden? Çünkü dolgu alanlarında Amerika'da yapılmış olan bir deney, 5 şiddetinde bir deprem dolgu alanlarına etkisi 11'e çıkıyor. Yani iki katından daha fazlaya çıkıyor. Yani biz burada böyle kaya üzerinde sallanırken dolgu alanlarında yana yatarak sallanıyor. Dolayısıyla o vurgu bir anda gitmiyor. Yani binayı bırakmıyor. Vuruyor, vuruyor, vuruyor. Çünkü niye? Dolgu olduğundan dolayı taş, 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 taş. Çünkü bir kaya değil.
Evet.
Kayaya dalga girdiği zaman giriyor, zıt diye geçiyor. Ama dolguya girdiği zaman o dalga vuruyor, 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 vuruyor. Çünkü dalga ondan ona, ondan ona, ondan ona geçiyor. Dolayısıyla binayı bırakmıyor. Hırpalayana kadar yoruyor, yoruyor, vuruyor, vuruyor. 10 tane vurgu yapıyor. Ama bir normal bir kaya üzerindeyse bir vuruyor, geçiyor. Ama orada 10 tane vuruyor. Dolayısıyla dolgu alanları üstünde yapılan binalar yerle bir olur. Bunu bildiğimiz halde o zaman biz hatta bundan önceki Çevre Şehircilik Bakanımız Erdoğan Bayraktar Van bölgesinde üstün hizmetleri yaptı. Takdirle karşıladık da o zaman da. O zaman da onu söylemişti. Dedi ki işte bu 6 şiddetinde deprem yıktı bizi. Biz dedi buraya ben 6'yı 6'yı anlamam, 8 şiddetinde depreme dayanıklı işte bloklar yapıyoruz demişti. Ben de alkışlamıştım. Harika dedim. Hatta o zamanlarda da bir açıklama yaptım. Dedim ki bakın Sayın Bakanımız böyle diyor. Güzel. 8 şiddetindeki bloklar yapıyor. Trabzon'da 6 şiddetindeki depreme dayanıklı bloklar yapalım. 6.6 Bartın yaşanmışsa 6.6 şiddetindeki deprem etkisine dayanıklı bloklar yapmamız gerekiyor. İşin uzun lafın kısası şu. Trabzon'da 4. derece deprem bölgesindedir. Kağıt üzerinde öyledir. Ancak bunda kuşkularımız vardır. Yaşanan Gürcistan, yaşanan Bartın 1968 bize bu 6.6 şiddetinde deprem üreten bir faya 10-15 kilometre yakınlığımızdan dolayı burada risk altında olabilir. Bunun için buradaki inşaat alanlarımızın daha depreme dayanıklı olması için 6.6 şiddetinde eğer bir deprem ortaya çıkmışsa biz de buna göre bu depremlerimizi, bu etkisine göre binalarımızı yapalım diyor.
Hı hı. Yapalım. Semih Bey, mahalle olarak ele alma şansımız var mı Trabzon'da? Mesela ev almak isteyen vatandaşlar mahalle olarak nereleri tercih edebilir?
Evet.
Şimdi bu mahalle tabii ki bizim Akyazı sırtlarından işte Beşirli Mahallesi üst kotları, buralar zemini Beşirli formasyonu dediğimiz daha yumuşak, daha kırıklı, daha parçalı, karot alamadığımız bir yerler var. Bundan dolayı buralar sıkıntılı bölgelerdir. Yani dolguya yakın, ha dolgu değil ama dolguya yakın özellik gösterebilirler. Ama Karadeniz Teknik Üniversitesi olduğu yerler, Kalkınma Mahallesi'nin olduğu yerler, işte Yeşiltepe'nin sırtları, işte oraya kadar olan kesimler, meydan civarı, bunlar ve zaten görüyoruz Boztepe'yi, işte sağlam bazaltlar üzerinde kurulmuştur.
Hı hı.
Bu yerler daha sağlam, daha dayanıklı.
Hı hı.
Ama buralarda binalar yapılmaz mı? Mutlaka yapılır. Beşirli'de yapacağın şeyin maliyetini biraz daha arttırmak gerekiyor.
Hı hı.
Niye? Çünkü orada deprem etkisini biraz önce dediğim gibi daha fazla hissedersiniz.
Hissedilir.
Yani bunu yaşıyoruz. Nasıl yaşıyoruz? Erzincan'da deprem oluyor. Diyelim Yeşiltepe'deki pek duymuyor, Kalkınma'daki pek duymuyor.
Hı hı.
Ama Beşirli'deki yatağından kalkıyor.
Hı hı.
Bu niye? Çünkü oradaki yapının vermiş olduğu o jeolojik yapı sana orada daha fazla hissetmeni sağlıyor. Bunu zaten kendi aramızda da konuştuğumuz zaman söylüyoruz.
Semih Bey, yine geçtiğimiz günlerde Zigana Tüneli ile ilgili bir açıklama yaptınız. Zigana Tüneli olmazsa olmaz dediniz.
Evet.
Neler söylersiniz Zigana Tüneli için?
Ya Zigana